Bunu yazdığım zamandan sadece birkaç ay önceydi. Bir depoda gece vardiyasında çalışıyorum. Bu yüzden genellikle gündüzleri evde uyuyorum ve izin günlerimde bile akşam 6 ile sabah 9 ya da 10 arasında uyanık oluyorum. Çünkü vücudumu aynı programda tutmayı seviyorum. Bu gece sabah 4'te kadar işteydim. İşten çıktıktan sonra doğruca eve gittim ve 4:15 gibi eve vardım. Bütün yollar boş ve sessizdi. Ancak evime geldiğimde garaj yolumun hemen yanına park etmiş bir araba vardı. Yavaşladım. Yanından geçti ve daha iyi görebilmek için geri döndü. Çok renkli camları olan eski siyah bir sedandı. Hiçbirinin arkasını göremiyordum ve tüm ışıkları kapalıydı. Garajıma çekip park ettim ve içeri girmeden önce araba yoluna bir kez daha baktım. Bu mahallenin düzenine göre her ev arasında yeterli miktarda boşluk vardı. Yani genellikle ziyaret ettiğiniz evin hemen yanına park etmek oldukça kolaydı. Bu yüzden evimin hemen yanına park etmek gerçekten gereksiz görünüyordu. Yol boyunca park etmek için çok fazla açık yer vardı. İlk başta komşularımı ziyarete gelen biri olduğunu düşündüm. Belki bir parti falan veriyorlardı ve evlerine yakın olan yoldaki tüm yerler önceden dolmuştu. O sabah yaklaşık bir saat sonra pencereden bir kez daha kontrol ettim ve araba gitmişti. O günün geri kalanı her zamanki gibi geçti. Saat 6'ya kadar uyudum, sonra başka bir iş gecesi için hazırlandım. İşe gitmek için garaj yolundan çıktığımda araba orada değildi. Bu yüzden gerçekten hiçbir nedenim yoktu, artık düşünecek vaktim yoktu. Normalden biraz daha yorucu olan iş gecemi geçirdim ama yarınki izin gecemi dört gözle bekliyordum. Sonunda çıkıp eve gidene kadar mesai uzadı. Yine gecenin bir yarısıydı ve dışarıda hiç araba yoktu. Ama eve vardığımda aynı eski araba oradaydı, dün geceki aynı yere park etmişti. Daha önce yaptığım şeyi yaptım, yavaşça yanından geçtim ve camlardan içeri bakmaya çalıştım. Ama öncekinden farklı görünmüyordu. Bu sefer park ettikten sonra garajda daha yakından bakmak için garaj yolunun sonuna kadar yürüdüm. Orada yürürken renkli camın arkasındaki arabanın içinde bir şeyin hareket ettiğini gördüğümü sandım. Sadece göz ucuyla bir bakıştı, o yüzden kesin bir şey söyleyemedim. Sanırım camın dışından da bir yansıma olabilirdi. Doğrudan arabaya yaklaşmak istemediğim için arabadan 10 metre kadar uzaklaştım. Özellikle de içeride biri varsa.
O zaman bile başka bir şey göremedim. Ayrılmadan önce karar verdim, bu tekrar eden bir sorun haline gelirse diye plakalarının fotoğrafını çekmek istedim ama bunu asla kullanmak zorunda kalmayacağımı düşündüm. Yine de tedbirli olmak üzülmekten iyidir. İçeri geri döndüm. Tıpkı dün gece olduğu gibi bir süre sonra tekrar kontrol ettim ve araba gitmişti. Gerçekten garipti ama bana herhangi bir şekilde zarar vermiyordu. Bu yüzden bu konuda yapacak başka bir şey olduğunu düşünmedim. Akşam yemeği hazırladım ve birkaç saat televizyon izledim. Sonra yatağa girdim ve akşam 6 ya da 7'ye kadar uyudum. Kalktım. Gece izinli olduğum için mahallede her zamanki uzun yürüyüşümü yaptım. Evden çıktığımda araba orada değildi. Ancak bir saatlik yürüyüşümden döndüğümde aniden önceki iki gece olduğu gibi aynı yere park edilmişti. Tüm mahalleyi dolaştım ve belki sokakta park etmiş bir ya da iki araba daha gördüm. Peki bu neden hep evimin önünde ve sadece geceleri oluyordu? Arabaya doğru yürüdüm ve bu sefer tam pencerenin önüne geldim. Elimi gözlerimin üzerine koydum ve yansımayı engellemek için cama dayadım. Böylece içeriği görebildim. Araba boştu, insan yoktu ve neden burada olduklarına dair bana ipucu verecek hiçbir şey yoktu. Bu gerçekten tuhaf olan durumlardan biriydi ama aynı zamanda bana hiçbir şekilde zarar vermiyorlardı. Yani bu konuda ne yapacağım pek de kolay değildi. Evin içine geri döndüm. Yaptığım ilk şey yürürken komodinin üzerinde şarjda bıraktığım telefonumu almak oldu. Ama telefonu elime aldığımda alışılmadık bir şey gördüm. Bildirim. Güvenlik kameralarımdan birinden gelen bir hareket algılama uyarısıydı. Referans olarak ön verandamda bir kameram vardı. Ancak sadece kapıya bakıyordu. Bu yüzden kapının hemen dışında biri olmadığı sürece asla çalmaz. Ayrıca evimin içinde tüm ana odalarda 3 kameram vardı. Bildirimde hangi kameranın hareket algıladığı belirtilmemişti. Ben de uygulamayı açıp kontrol ettim. Uygulama tarafından kaydedilmiş 60 saniyelik bir klip vardı. İzledim ve hemen hemen tüm süre boyunca ev tamamen sessizdi ve herhangi bir hareket yoktu. Bunun sistemin bir hatası olduğunu düşünmeye başlamıştım. Ancak videonun son 5 saniyesinde bir şey aniden kameranın en altından geçti. Gerçekten çok hızlıydı. Sadece bir saniyelik bir süre için kadrajdaydılar ve sadece başlarının ve omuzlarının bir kısmı yakalanmıştı. Telefonu tutarken ellerimin uyuştuğunu hissettim.
Görüntünün çekildiği oda şu anda içinde bulunduğum yatak odasıydı. Birdenbire evin sessizliği sağır edici bir hal aldı. Tam anlamıyla kendi sesimi duyabiliyordum. Yavaşça arkamı dönüp gözlerimi odanın dört bir yanında gezdirmeye başladığımda kalp atışlarım hızlanmıştı. Her yerde olabilirlerdi. Hatta şu anda bile beni izliyor olabilirlerdi. Aklımdan geçen tüm bu düşünceler beni daha da panikletti. Gitmem gerektiğini anlayınca aceleyle kapıya yöneldim ve odadan çıktım. Hemen arkamdaki yatak odasından bir hareket duydum. Merdivenlere vardığımda ayak sesleri koridorda hızla ilerliyordu. Belki sadece 15 metre arkamdaydılar. Ön kapıya geldim ve sağa doğru koştum. Ormana doğru. O anın yoğunluğu içinde beni kovalayanın kim olduğunu görmek için arkama bile dönmedim. Daha çok oradan canlı çıkmaya odaklanmıştım. Sonunda ormanın karanlığı tarafından örtülen yapraklar üzerinde çıtırdayan sadece benim ayak seslerimdi. 911'i aradım. Geldiklerinde araba gitmişti ama neyse ki elimde bir gün önceki plakalarının resmi vardı. Onları bulup tutuklamak sadece 3 saat sürdü. 20'li yaşlarında bir adamdı ve tamamen dengesiz görünüyordu. Dürüst olmak gerekirse eğer geri dönüp onu görseydim, beni evimin içinde kovalasaydı, muhtemelen o kadar korkardım ki ayağım takılırdı. Adamın beni hedef almak için gerçek bir nedeni varmış gibi görünmüyordu. Ama aslında beni hedef aldığı son derece açıktı. Telefonunda evimin birden fazla fotoğrafı vardı ve hatta bazıları gece pencereden bakıp oturma odamda otururken çekilmişti. Ayrıca son 2 hafta boyunca her gün işten ne zaman çıktığıma ve eve ne zaman döndüğüme dair notları vardı. Rahatsız edici bir şekilde hala nasıl evime ve kameraların etrafına girmiş ve eğer fark edilmeden içeri girebildiyse bunun ilk kez olup olmadığını bilmenin bir yolu yok. Beni bu kadar uzun süre ve dikkatle takip ettiğine göre bir şekilde tüm kameraların nerede olduğunu biliyor olabilir ve ilk kez yatak odamdaki kameralardan birine doğru hafifçe yürüme hatasına düşmüş de olabilir. Ne olursa olsun uzun bir süre onun için endişelenmeme gerek yok. Bu 4 yıl önceydi ama ara sıra aklıma geliyor.